Rahmetli Süleyman Seba birkaç sene evvel bırakmış olsa, Fikret Orman mesela 2 sene evvel bırakmış olsaydı omuzlarda gelirdi. İşte Aziz Yıldırım belki 5 sene evvel bırakılmış olsaydı şu anda kapısında yatarlardı gibi. Bu şeyler ya işte abi ne varsa sonuna kadar direniyorlar yani.
Ben zirvede bırakan görmedim zaten.
Sonuna kadar ya yaptın, görevini yaptın, alkış aldın, benden bu kadar de veya bir dinlen. Bir şey yok abi, o koltuktan kalkmak çok zor maalesef. Ondan dolayı ben burada Fikret Orman'ın gidişinin ekonomik anlamda sıkıntı olduğunu söylüyorum.
Hasan Arat yönetiminin arkasındayım sözleri.
Ya şimdi asla samimi gelmiyor.
Samimi geliyor mu?
Tamamen siyaset, stratejik, akıllıca bir hamle. Çünkü burada şunu söylüyor Sayın Hasan Arat'a. Bir sürü söz verdin. Vaatlerin var. Bunları yerine getir. Mesela bak ben bugün bir tweet paylaştım. Şey de getirebilir, Rıdvan da getirebilir Sayın Hasan Arat'ın vaadi. Şimdi lansmanda, ben o lansmandaydım seçimden önce. Ben Sayın Hasan Arat'a oy verdim. Niye oy verdim? Dedi ki Sayın Hasan Arat, Beşiktaş dedi dijital app getiriyoruz. Bütün altyapısını hazırladık. Her şey hazır. 25 milyon euro gelir her sene kasamıza para girecektir. Pardon, 25 milyon dolar.
Dinleyelim mi kendisinden?
Buyur.
Peki Hasan Arat'ın dijital app ile ilgili vermiş olduğu açıklamalar neydi?
Evet.
Beşiktaşlılar Beşiktaş App sayesinde kulübe üye olmak, loca ve kombine satın almak için özel şartlarla kredi kullanabilecek. Aidat, kartal yuvası gibi ödemelerini ve fatura ödemelerini dijital olarak yapabilecek. Bu proje Beşiktaş'a yılda 25 milyon dolar para getirecek. Bu yöneticiler ve sizin vereceğiniz desteklerle Beşiktaş'ın borcunu biz 4,5 yılda kapatacağız.
25 milyon dolar.
Milyon dolar kasamıza para girecek dedi. Şimdi çarşamba günü 5 defa ertelenmiş application uygulaması çarşamba günü lansmanla ilan edecek. Ben bakın burada ulusal ekrandan sesleniyorum Sayın Başkanımız. Diyalogumuz, kontağımız artık tamamen sıfırlandı. Zaten seçildikte başkan olduktan sonra sıfırın bir tık üzerindeydi de şu anda tamamen sıfırlanmış durumda. Buradan bari sesleneyim. Sayın Başkanım, şimdi Barcelona bu tarz bir uygulamadan yıllık 4 milyon dolar kazanıyor ki Barcelona'nın dünyanın her yerinde taraftarı olan bir takımdan bahsediyoruz. Dünyanın en büyük kulüplerinden bir tanesi. Ben bu işte uzman olan arkadaşlarımla konuştum. Hakikaten bu işin piri olan arkadaşlar. Her şey mükemmel giderse 2 milyon dolar kazanabiliriz diyor. Ahmet Ercanlar'a sordum, bilgi aldım. Sizde öyle bir uygulama var mı Fenerbahçe'de?
Bir şey söyleyeyim. Bu bambaşka bir uygulamadır.
Galatasaray'da sevgili Ali Naci'ye sordum.
Şimdi banka falan diyor, başka bir şey diyor.
Göreceğiz. İşte bak ben tamam.
Demiyoruz abi.
Çarşamba günü Sayın Başkanımdan 25 milyon dolar Beşiktaş'ın kasasına girecek Altını doldurulmuş bir lansman bekliyorum.
Hani şöyle bir şey olabilirdi. Hani Donald Trump'ın seçilmesinden sonra Beşiktaş coin paralar üzerinden öyle bir şey oldu. 25 milyon ancak o kadar bir kazanç elde edebilirsin.
Şimdi sevgili Doğan Önce bak Fikret Orman bir şey söyledi.
Dönemin, değil mi? Bir kazanç olarak.
Dedi ki madem ki Paris Saint-Germain'in başkanı arkadaşın dedi, sponsor olsun dedi. Buyur. Söyle sponsor olsun dedi. Burada bir yanlış bir şey var mı? İfade var mı? Şimdi mesela ben dün diyorum ki Talisca Fenerbahçe transfer olursa Beşiktaş taraftarı kıyameti kopartır. Bak bir şey söyleyeyim mi bak?
Beşiktaş'ta Rafa Silva var. Ne gerek var Talisca'ya?
Canım Ahmet Bey, Ahmet Ercanlar. Bak ben Talisca transferini istemiyorum. 30 yaşına gelmiş. Bizden sonra Çin, Arabistan falan 10 küsür milyon euro.
Fenerbahçe yapacak gibi altını yapıyorsun galiba sen de.
Nasıl?
Fenerbahçe stratejisi bu. Fenerbahçe alacak
Yok,
Hayır hayır bak.
diye.
Beşiktaş'ın ihtiyacı yok ki.
Strateji şu babacığım bak.
Rafa Silva var.
Sevgili Ali Naci bak. Sen
Gerek yok yani. Galatasaray'da Mertens var mesela. Ne yapacak Talisca'yı mesela?
Galatasaray'ın sen siyasetine hakimsin.
Szymański var dersin.
Hani aynı tarz oyuncu değil Szymański o yüzden.
Ahmet Ercanlar Fenerbahçe'nin siyasetine hakim.
Evet.
Tesisleri bilir, geliri bilir, gideri bilir, yönetici bilir. Ama taraftarın %80'i bunlarla ilgilenmiyor ki. Taraftar sadece sahaya bakıyor,
%80 değil, %99'u ilgilenmiyor.
Tabii canım.
sonuca bakıyor.
Tabii.
Sonuca bak. Ben %80'i iyimser söyledim.
Hayatta ilgilenmiyor.
Doğrudur. %90'ı belki de. Şimdi burada taraftar başkan seçimden önce Talisca sözü verip de orada Talisca tezahüratları yaparken yine güldü. Tıpkı Çebi yuhalanırken güldüğü gibi, bıyık altından güldüğü gibi itiraz etmedi yani. Hayır arkadaşlar Talisca'yı getirmeyeceğiz demedi. Şimdi prensip anlaşmasına vardım deyip fotoğraf verip peşten Talisca'yı Fenerbahçe'ye kaptırırsan isyan orada başlar demek istiyorum. Anladın mı? Yoksa ben Talisca sevdalısı bir adam değilim yani. Çünkü şeyin de kariyerinden dolayı ve fiyatından dolayı.
Hasan Arat bence sosyal medyada güzel paylaşımlar yapıyor. PR yapıyor. İşte 196 ülkede ulaşamayacağım adam ya.
204.
204 mü?
204.
<laughs> Tamam.
Evet.
Ulaşamayacağım insan yok.
Evet.
İşte ne?
Açamayacağım kapı yok.
beIN Sports'un sahibiyle paylaşım yapıyor. Bayern stadından paylaşım.
Resim çektirdi başkanla.
Fotoğraf paylaşıyor başkan.
Peki bir şey söyleyeceğim.
İcraat.
Fikret Orman aklandı mı?
Hayır, davaları devam ediyor.
Tamam. O zaman Beşiktaşlıların Fikret Orman'a söylemesi gereken tarihi bir söz var. Beşiktaşlar bu sözü iyi söyler.
Aklandı ya.
Aklan da geldi demesi lazım.
Aklandı. Evet. Öyle diyoruz zaten.
Yani Fikret Orman önce bir aklansın sonra konuşmaya başlasın bence.
Öyle babacığım yani bak ben çok üst düzey, ben söyleyeyim. Ben Serdar Bilgili'yle de görüşüyorum. Serdar Adalı'yla da görüşüyorum. Fikret Orman'la görüşmüyorum, onu söyleyeyim. Herhangi bir diyalogumuz yok. Yani camianın dinamiklerinin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi kimin aday olabileceğini, kimin olamayacağını hepsini biz aşağı yukarı biliyoruz. Burada Fikret Orman'ın mesela bir bomba daha bıraktı sevgili Doğan Hoca. Ne dedi? Hasan Arat Başkanlığı Hüseyin Yücel'e bırakacak. Devam etmeyecek gibi şeyler duyuyorum. Benim tanıdığım Hasan Arat böyle bir şey yapmaz. Şimdi evet, Sayın Hasan Arat'ın çıkıp Mayıs ayında aday mı değil mi bu söylentilere son vermesi için Fikret Orman çok güzel bir çıkış yaptı. Buna cevap vermesi lazım.
Sağlık problemi var diyenler var.
Bak ya abi o zaman diyecek ki yani buradaki spekülasyonların önüne geçmek için varım veya yokum diyecek ki bu şeyi kaldıracak.
Varsa var. Yani bir de böyle bir söz verilmiş mi mesela? Bu da çirkin bir şey. Yani burası arkadaşlar Beşiktaş Kulübü.
Yalnız Beşiktaş'ın gidişatı Galatasaray'daki sürece benziyor.
Bir dakika bak, Sayın Hasan Arat'ın ne kadar büyük bir Atatürkçü olduğu, Cumhuriyetçi olduğu kimse tartışamaz. Burası saltanatla yürütülmüyor. Yani benden sonra Ahmetciğim sen gel. Efendim Ali'cim, böyle bir şey yok baba. Yani benden bak bir şey söyleyeceğim.
Yalnız Dursun Özbek'le Erden Timur arasındaki kriz de bundan çıkmış.
Böyle bir şey Sayın Hasan Arat, siz Hüseyin Yücel'e, Sayın Hüseyin Yücel'e söz verdiniz mi? Benden sonra devam edeceksiniz diye. Bu Beşiktaş teamüllerine aykırı bir durumdur. Bu camia bunu kabul etmez. Benden sonra sen geleceksin deme hakkı kimsede yoktur. Çıkın.
Seçimle gelinir, seçimle gidilir.
Bitti. Bu genel kurula saygısızlıktır. Sayın Başkanım, Fikret Orman'ın bu iddiasına derhal cevap vermelisiniz. Lütfen böyle bir şey demediğinizi söyleyin. Çıkın deyin ki ben asla böyle bir şey demedim. Genel kurula saygısızlık yapmam deyin. Şeyi söyledi bir de Fikret Orman. Musrati ve Muçi'yi o paraları ben alsaydım var ya beni öldürürlerdi, ipe çekerlerdi diyor gülerek. Şimdi ben size soruyorum. Musrati ve Muçi'yi bugün Beşiktaş pazara koysa kaç paraya satar abi?
Satabilir mi önce?
Satabilir mi? Bak şimdi bana bir tane bilgi geldi.
Yani satar mı değil de satabilir mi?
O konuyu artık haftaya gireriz, benim sana bahsettiğim konuyu. Oraya girmeyelim. Bana bir bilgi geldi. Flamengo Beşiktaş transfer etmeden önce 9 gün önce şey yapıyor mesela, ilgileniyor Al Musrati ile. Orada bir ibare var. Diyor ki endişe verici bir sakatlıktan bahsediyor ve vazgeçiyorlar. Olympiakos atletik performansını kaybettiği için kiralamaktan vazgeçiyor. Sonra Olympiakos kiralamak istiyorlar. Herhalde İsmail Kartal da Fenerbahçe'nin transferi için.
Hemen çok kısa anlatayım mı?